Sivil Toplum Örgütü'nde beraber çalıştığımız, yıllardır birbirimizi tanıyan insanlarız. Yine Borsa Başkanımız ve Kırsal Kalkınma'nın değerli koordinatörü Sertaç Bey. Tabii ki bugünkü bu 2022'nin sonundaki bu açıklama derse bizim hedefimiz %11'lere düşürmek. Siyasilerimizle beraber, sivil toplum örgütlerimizle beraber yapmış olduğumuz çalışmalarla yatırımlar var. İkinci organize sanayi kuruluyor oran da katkılarıyla. Bugün organize sanayinin 11 bin üzerinde olan çalışan sayısını 2023 sonunda 20 bin asgari hedefimiz var. Biz 25 bin tasarlıyoruz ama 20 bin asgari hedefimiz var. Yani projeler organize sanayide 500 milyon doların üzerinde. Kuruyoruz. Nisan-Mayıs'ta bitecek. Sırf orası 2500 kişilik istihdam alanı.
Akışa girdiğinde gidiyor, biliyor musun? Konuşmayı kesebilmek önemli bir şey. Hep bu son bu son diyorsun. Evet. Her yıl sonunda bir anlamda da kendimizi çek ettiğimiz, kendimizi gözden geçirdiğimiz bir değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Bugün de 2022 yılının değerlendirme toplantısını birlikte yapıyoruz. Ama mutlu bir şekilde yapıyoruz. Ben önüme bir tabloyu aldığımda baktım ki 2013'te 18.4 milyonla başladığımız bir desteği bugün 95 milyona çıkartmışız. Artarak giden bir ivme. Toplamda baktığınızda 1 milyar 28 milyon TL'lik bir yatırım yapılmış. Bunun neredeyse %50'si hibe edilmiş. Bu tabii hem koordinatörlüğümüzün, Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuzun hem de paydaşlarının çabası ve gayretiyle oluştu. Elazığ take-off pozisyonuna gelmiştir. Elazığ'ın yükselişi başlamıştır. İnşallah 2023 yılında da Türkiye Yüzyılı'nda da Elazığ'ın altın çağını yaşadığı bir yıl olacaktır. Bu destekler artarak devam edecektir.
TKDK olarak kurulduğumuz 2012 yılından bu zamana kadar ilimizde hem ilimiz tarım sektörüne, hem hayvancılık sektörüne, hem Elazığ ekonomisine çok ciddi değer katan projelere imza attık.
İlk günden bu yana finansmanının %75'ini Avrupa Birliği tarafından, %25'ini ulusal bütçeden karşıladığımız İPARD fonunu birinci önceliğimiz, amacımız bu fondan Elazığ halkının birinci derecede en yüksek şekilde istifade etmesine katkı sunmaktı. Her yıl bir önceki yıla göre hedeflerimizi yükselttik ve bu hedeflere ulaşmak için mesai arkadaşlarımızla birlikte ve diğer paydaş kurumlarımızla birlikte ciddi bir efor sarf ettik, gayret sarf ettik. 2022 yılında kurum merkezimiz tarafından bize verilen hedefi %132 oranında gerçekleştirerek 2022 yılında 95 milyon lira hibe ödemesi yapılmasına vesile olduk. Ödediğimiz bu 95 milyon liranın 42 milyon lirası tamamlanan 62 adet projeye, 53 milyon lirası ise 2023 yılında ödenecek 57 adet projeye avans ödemesi şeklinde gerçekleştirildi. 2022 yılında şehrimize 1 adet süt çiftliği, 6 adet besi çiftliği, 14 adet tavuk çiftliği, 1 adet kırmızı et kesimhanesi, 1 adet arıcılık projesi, 3 adet kırsal turizm tesisi, 5 adet alabalık ve su ürünleri yetiştiriciliği projesi ve 31 adet de yenilenebilir enerji tesisi kazandırıldı. 2022 yılında ödediğimiz bu rakamlarla birlikte şimdiye kadar Elazığ'ımızda ödediğimiz toplam hibe tutarı 432 milyon TL'yi bulmuş durumda. Bunun karşılığında ise ilimize kazandırdığımız yatırım tutarı 1 milyar 28 milyon TL'yi geçmiş durumdadır. Destek verdiğimiz işletmelerde oluşturulan istihdam ise yaklaşık 4000 kişiyi bulmuş durumda. Gururla söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum ki Elazığ İl Koordinatörlüğü olarak Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun faaliyette olduğu 42 il içerisinde en fazla hibe ödeyen 4. il durumundayız.
Hazır mıyız?
Yok, bir saniye. Fonlarımızı bir alalım.